Al götür dışarıda hallet oğlum.
Git kimde hallediyorsun et.
E çek elini şu.
Hayır.
Oğlum dışarıda hallet. Ya
Telefon
Elini çek.
götür diyorum ben sana, götürme demiyorum.
edemez.
Al götür, dışarıda hallet. Tamam mı? Dışarıda halledeceksin. Burada değil, dışarıda hallet. Dışarıda hallet. Dışarıda hallet. Taksi parası mı istiyorsun? Ver şunu on milyon, on beş milyon taksi parası. Dışarıda bulursun taksiyi nasılsa. Ver on beş milyon. Ama hepsini götür, birini değil. Hepsini götüreceksin.
Her gün her gün oynamaktansa tut.
Al, al şu taksi parası.
on milyon da bizim paramız aldı.
Hadi. Götür, al.
Ona göre. Aha inanmıyorsun. Bak. Sabah elli milyonu vardı, ben götürdüm. İki sigara aldım. Bir on milyon kaşıma verdim. Ha, olan paramız buydu. <coughs> Yapacak bir şey yok. Bizim verecek bir şeyimiz yok yani.
Al götürsene oğlum. Götür.
Verecek bir şeyimiz yok. Yok yani.
Taksi paranı da verdim.
Olmadığı için yani götür.
Televizyonu da verdim. Al götür, al götür, götür.
Olmadığı için yok yani.
Önüme geçmeyin demedim. Git. Bak üstüne üstlük taksi paranı da veriyorum sana.
Yok diyoruz ya. Yok anlamıyorsun sen ama yok anlamıyorsun. Götür.
Taksi parasını da veriyorum üstüne.
İstediğin gibi götür. Vallahi bu saatten sonra yok ki verek. Olsa gene idare ediyordum. Olmadığı için yok. Benim okul, çocuğumun okul parasını bile götürdüm. Aa bitti. Bitti yani.
Şimdi kapatın şu kapıyı. Şimdi kapatın şu kapıyı.
Kapat, kapat, kapat kapıyı, kapat, kapat kapıyı kapat.
Şu kapıyı bir.
Kapat kapıyı, kapat. Kapat, kapat kapıyı. Kapat.
Gel, telefonu al. Şu telefonu al.
Kapat.
Çık.
Kapat. Kapat, kapat.
Gel.
Kapat. Kapat. Ne oldu? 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 Bak git, vurmak istemiyorum. Bak bırak. Bak bırak, vurmak istemiyorum.
Biz bir içeri girelim seninle. Seninle, seninle biz bir içeri.
Bak vurmak istemiyorum. Bak git. Bak git, vurmak istemiyorum.
İçeri girelim. İçeri girelim. Seninle şuraya bir girelim.
Bak git, vurmak istemiyorum diyorum. Git bak.
Bırak.
Hakan bana bir vursana. Bana bir vur. Bana bir vur. Allah'ın adını veriyorum burada.
Bak git şuradan ya.
Vursana bana. Bana bir vur.
Şunu al götür. Şunu al götür.
Nereye götüreceğim? Evinin içinde nereye götüreceğim ben ya?
Bir vursana. Bana bir vur.
Seni nereye götüreceğim, onu nereye götüreceğim?
Hadi bak. Bana bir vur.
Bana bir vur. Hadi bakalım bir vur.
Sen neye çekiyorsun lan? Sen neye çekiyorsun?
Ne çekeceğim?
Ya bak bırak, bak bırak diyorum.
Yaklaşık üç senedir madde bağımlısı. Biz e, bir buçuk senedir, bir buçuk sene gibi bir süreç oldu bunu öğrenelim. Bir buçuk senedir de sürekli peşindeyiz. Bunu hiçbir şekilde maalesef önleyemedik. E, bu adli mercilerce, e, karakollarca, bu zaten e, Yavuz Selim Polis Karakolu'nda da bir dosyamız değil artık bir klasör oluştu. E, hakimlerle, savcılarla artık biz bir akraba olduk. Defalarca biz çocuğumuzu dokuz defa hastaneye yatırdık. Bunun e, dört defası Ankara Numune Hastanesi Ahmet Em'e yatırdık. İkisinde gönüllü olarak yattı. Birinde yirmi bir günü tamamladı, çıktı. Çıktığı gün başladı. İkincisinde yirmi bir gün yatacaktı. on sekizinci günde madde kullandığı için Ankara Numune Hastanesi Ahmet Em'de madde kullandığı için idrar tahlilinde çıktığı için çocuk atıldı. yedi günlük bir süreç geçti. yedi günlük süreç içerisinde bu tedavi oldu. sekizinci gün buna çip takıldı. E, telefon kartına benzeyen bir çip takıldı. E, ve biz geldik. Tekrar almaya gittik yedi gün sonra. Geldik geldiğimiz gün çocuk geri başladı. Aynı gün. Başladı, oğlum niye içiyorsun bunu? Bak gittin tedavi gördün, burası çok iyi bir hastane dediler. Biz olmadık imkanlarımızla zorlayarak gittik. Baba dedi içiyorum ama zevk almıyorum ve çocuk sürekli bunu içmeye devam etti. Çocuk kendisi hakime ben içiciyim. Ben üzerime isnat edilen suçları kabul etmiyorum. Çocuk zaten e, kollarında ve bacaklarında e, eroini kendine enjekte edecek damar bulunamadığı için çocuk hayallarından kullanıyor. Ve üçüncü gün çocuk karnındaki çipi neşterle yararak çıkarıyor. Bu maddeden kurtulmamak adına. Yani benim bu aşamada benim e, kimseden maddi ve ani bir talebim yok. Benim talebim sadece ve sadece çocuğumun bu illetten kurtulması ve biz tekrar üç dört sene öncesi gibi dört kişilik bir aile hayatı yaşamak istiyoruz.
Ben çocuğumun anne demesini özledim.
Biz
Gerçek bu ya. Ben çocuğumun anne demesini özledim ben. Hiçbir şey değil. Anne bile demiyor bana artık.
hakaretlerin bini bir para eşime, bana ve kız kardeşime. Bakın.
Balkona çıkarıyor. Balkonda, beni balkonda geçen soyundurdu resmen para için.
Bakın özür diliyorum, ben bunu göstermekte bir şey. Eşim diye düşünün. Şunu kaldırıyor. Eşimin sütyeninin arasından cüzdanını alıyor, zorluyor. Millet bu haliyle benim eşimi görüyor ya. Bir düşünün apartman dairesinde. Bu haliyle eşimi görüyor.
Benim çocuğum normalinde çok temiz. Ama ama bu illet benim çocuğumu tümden bitirdi. Bizi bitirdi. Ne olur yardım eli uzatsınlar artık. Biz bunu çok yalvardık, çok yere başvurduk ama imkan bulamıyoruz. Ne olursunuz yani yardım eli verin. Uzatın ya, hiçbir şey istemiyoruz.
Beş kuruş parasını istemiyoruz devletten.
Biz biz şu an iyice dipteyiz, tıkandık.
Hiç kimseden bir şey.
Biz para veremediğimiz halde vermedi. Yani yok artık kıt kanaat sağdan soldan bularak geçiniyoruz açıkça söylemek gerekirse. Gene de buna nazaran kimseden ben o, o tür bir talebim yok. Bana bıçakla saldırdı, kavga ettik. Para yok dediğiniz zaman, krize girdiği zaman durdurma şansınız yok, durduramıyorsunuz. Anneye anavrat küfür ediyor, bana, bana anavrat küfür ediyor, kız kardeşine akla hayale gelmedi.
Eve de gidemiyorum.
Şu an eve gire, gidemiyoruz, Uban'dayız ve burada kaldık. Bu, bu saatten sonra da biz nereye gideceğimizi de bilmiyoruz.